Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte ikinci kanalımdayım. İkinci kanalımda Brawl Stars videoları görebilirsiniz artık. İkinci kanalımda Brawl Stars çekeceğim. Birinci kanalımda Minecraft çekeceğim. Öyle düşündüm. Birinci kanalımda Oyunlar Ustası, ona bakıp ona da abone olun. Ve bizi bir 50 abone yapın arkadaşlar. Yani kasım oluyor arkadaşlar. Yani ondan kusura bakmayın. İnternet az zorlanıyor şu an. Ondan zorlanabiliriz arkadaşlar. Çok, çok kötü oldu. Oyun kasıyor arkadaşlar. Arkadaşlar çok şey oluyor. Kötü oldu. Oğlum yerde durarak kaç kişi öldü arkadaşlar. Gördüyseniz kaç kişi ölmüş. Gidemiyorum. Gidemiyorum. Çünkü internet arkadaşlar. İnternet kasıyor. Arkadaşlar şu an internette sorun varmış. Ondan öyle oluyor. Yani kusura bakmayın, videoyu çok zor çekiyorum şu an. Sizden bir abone olup like atın. Adamlar geliyor, adamlar geliyor. Bakın oldu. Adamlar geldi. Ve hepsini aldı. Evet. Arkadaşlar bu da zaten bana yeni çıkmıştı arkadaşlar. Karakter Colette. Yani az zor şu an maç. Bugün arkadaşlar şu 4500 olmak istiyorum. Yani bu benim ikinci hesaplarımdan birisi. Üçüncü hesapım olması lazım. Onlardan birisi. Onda bugün kupa kasmaya çalışacağım. Kasarsam bir 4500 kupa olurum arkadaşlar. Bayağıdır kasıyorum bununla da. Bu 5-10 kupa veren indi. Ben de bu hesabı kullanmaya başladım. 4500'e açtırdım arkadaşlar. Ve güzelce başlayalım. Evet. Bu sefer de sıkıntı çıkarsa arkadaşlar çok zor olur. Yani zor oluyor şu an. Ama sizden bir like atmayıp ve abone olup ve bildirim tuşuna basın arkadaşlar. Yani onu sizden istiyorum. Oyun kastığı için şurada açıldı duracağım. Bakın şu an ben yürümüyorum arkadaşlar. Şu an durdu. Devam ediyor. Ama yine kişiler ölmesi iyi oluyor. Mesela bak burada da belli olmuyor.
Evet, şu an görüyorsunuz. Aha, orada orada. Bayağı vurdum, bayağı vurdum. Şöyle kaç bilmiyorum. Bayağı vurdum. Hayır, kötü oldu arkadaşlar. Ve arkadaşlar şu an kupa aldım. Toplam 4480 kupa oldum. Bu zor başarıyla 4500 kupa almaya çalışalım arkadaşlar. Olabilirsek güzel olur. Hani birinci kanalıma kesinlikle abone olun. Bu da ikinci kanalım arkadaşlar. İkinci kanalıma da abone olun. Videomun tuşuna basıp like atın arkadaşlar. Güzel olur. Beni mutlu edersiniz arkadaşlar. Ya bul gitme. Bul geliyor arkadaşlar. Ama bayağı vurdum. Son nedeniyle vurunca oluyor arkadaşlar. Ama bu geri geliyor. Bu geldi, bu geldi. Hadi be, kötü oldu arkadaşlar. Bütün bastım. Bunu öldürebilir miyim? Hayır. Çok kötü oldu. Şimdi arkadaşlar hesabın içini göstereceğim. Size gösterdim mi hatırlamıyorum. Ve bu hesap 19 karakterli. Amber var. Güzel hesap. Bu da benim diğer hesaplarım. Yani ben hesap çok kaybettiğim için çok üzüldüm. Bayağı iyi hesaplarım vardı. Bunlar da onlar arkadaşlar. Mesela şimdi şuna girelim. 8328'e girelim. O da diğer hesaplardan birisi. Kupa kasıyorum. Yine ben bu çok hesabı artık kullanmıyorum arkadaşlar. Sadece kupa arada kasmak için kullanıyorum bu hesabı. Yani güzel kasıyoruz yine bu hesabı da. Bunda tam 33 karakteri var. Ve burada videonun sonuna geldik arkadaşlar. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın ha.